Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz Halil İbrahim Ceyhan'ın yepyeni bir videosunu sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Başarılı oyuncumuzun en karizmatik ve en özel görüntülerini, yepyeni paylaşımlarını, yepyeni karelerini izlemek istiyorsanız Emanet dizisinin 3. sezonundan muhteşem görüntüleri izlemeye devam etmek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. En muhteşem, en güzel, en özel görüntülerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.